Hoş geldin Oğuz abi.
Merhaba Nergiz, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Evet, ne kadar iyi olacaksak tabii. Maalesef biraz Galatasaray kötü gidiyor. Aslında biraz değil, bayağı kötü gidiyor birkaç haftadır. Tabii ki ve tabii ki ben yaşanan talihsizliklere bağlıyorum biraz bunu. Ama sen neye bağlıyorsun? Senin tabii ki görüşlerin daha kıymetli, daha önemli. Bir ufak önce maç yorumu alayım senden.
Tabii önce sorduğun sorudan başlayayım Nergiz. Ben neye bağlıyorum Galatasaray'ın başarısızlıklarını ya da başarısızlığını diyeyim.
Hı hı.
Ben Galatasaray'a yapılan operasyonlara bağlıyorum. Çünkü evet, dün Galatasaray yenildi. Ondan önce Gaziantep, ondan önce Rizespor maçlarında puanlar kaybedildi. Bunların hepsi tamam. Futbolda bunlar var. Ama işin özüne baktığınız zaman ben Galatasaray'a yapılan algı operasyonlarını sezon başlamadan önce yazın daha o zaman futbol sezonu başlamamışken geçen Haziran ayında, yani bu dönemlerde başladığını insanlara anlatmıştım zaten.
Hı hı.
Onun için ben Galatasaray'ın bu sezon neden şu anda başarılı olamadığını, sadece kadrosundaki sakatlıklardan kaynaklanmadığını, bunları çok iyi biliyorum. Dünkü maça geldiğimiz zaman aslında Nergiz, dünkü maçla ilgili çok fazla teknik anlamda bir yorum yapmaya gerek yok. Yani evet, Galatasaray elindeki mevcut kadrosuyla dün oynayabileceği iyi oyunlardan bir tanesini oynadı. Ama gücü de bu kadardı. Golleri de kaçırdı. Ve açık bir şey söyleyeyim, Galatasaray'da şu anda olmaması gereken ya da Galatasaray'ın ilk 11'ini göremeyecek oyuncular şu anda oynadığı için Galatasaray şu anda başarılı olamıyor. Ve üstelik Muslera gibi bir dünya devi de olmadığı zaman maalesef ne kadar iyi niyetli olmasına rağmen kalecimiz de yeterli olamıyor.
Evet.
Ama
Hı hı.
Muslera başka bir şey. Muslera sadece kendisi oynayan, kurtaran bir oyuncu değil. Muslera aynı zamanda takıma güven veren, onların da iyi olmasını, özgüvenle ileri çıkmasını sağlayan bir kaleci olduğu için takım çok olumsuz etkilendi tabii bundan.
Hı hı. Evet.
Onun için benim söyleyeceğim, Galatasaray'a yapılan bu başta algı operasyonları, daha sonra kulüpler bazındaki Galatasaray'ın üzerine çullanılması, arkasından Fatih Terim hocamıza sistematik olarak, bilinçli olarak bir yüklenme olması. Bütün bunlar olduğu zaman tabii ki Galatasaray'ın sezon sonunu şampiyon olarak bitirememesi aşikardı. Rize'de başlayan operasyon bu şekilde devam etti.
Hı hı. Peki, şimdi Oğuz abi, peki konuşuyoruz, Galatasaray maalesef başarısız ilerliyor diyoruz. Ancak neler yapılmalı sence? Ne dersin? Senin var mıdır önerilerin?
Şimdi ben Nergis açık bir şey söyleyeyim. Yani ben her zaman kendimce doğru olduğuna inandığım konuları futbolda her zaman dile getiren bir insanım. Ama Galatasaray bu işten zarar göreceğine inandığım zaman biraz susmayı bilen bir insanım. Ama şu anda bazı şeyleri söyleme zamanı. Onun için mesela Galatasaray'da yapılması gerekenler deyince elbette ki Galatasaray'ın bir yönetim kurulu var. Galatasaray'ın bir başkanı var. Buradan tekrar geçmiş olsun dileklerimi, saygılarımı iletiyorum.
Hı hı.
Galatasaray'ın bir futbol aklı var. Fatih Terim gibi. Onlar Galatasaray'da camiamızın bir genel kurulu var. Onlar camiamızın önümüzdeki dönemlerde neler yapması gerektiğiyle ilgili zaten kendi içlerinde bir çalışmalar oluşturuyorlar. Ama nacizane benim de tabii bu konuda bazı görüşlerim var. Onlardan birkaç tanesini söylemek istiyorum. Her şeyden önce şunu söyleyeyim Nergis.
Tabii.
Galatasaray futbol takımı taraftarını çok özledi. Galatasaray taraftar takımını özledi.
Hı hı.
Çünkü bütün istatistiklere bakın. Hiçbir zaman Galatasaray kendi taraftarı tribündeyken bu denli haklarının yenildiği, bu denli puan kaybettiği bir dönem yaşamadı.
Evet.
Onun için gerçekten takım taraftarını, taraftar da Galatasaray takımını çok özledi. Şimdi bunun dışında aynı hedefe odaklanmış, aynı resme bakan, aynı havayı soluyan bir yönetim kurulumuzun olması gerekiyor. Bunu yapamadığınız zaman, yani birisi batıya, birisi doğuya baktığı zaman belli nedenlerden dolayı başarılı olma şansınız yok.
Hı hı.
Bu Galatasaray için değil.
Hı hı.
Yönetim kurullarının tamamında bu böyledir. Yani başarılı olmak istiyorsanız kenetlenmeniz gerekir. Aynı hedefe bakmanız, büyük resme bakmanız gerekir. Onun için bunun sağlanması şart. Bunun nasıl sağlanacağıyla ilgili de Galatasaray'ın genel kurulu, Galatasaray'ın büyükleri, Galatasaray'ın şu andaki başkanı ve yönetim kurulu zaten neler yapılması gerektiğini biliyorlar hepsi.
Hı hı.
Bunun dışında şöyle söyleyeyim. Bence Fatih Terim hocamız kendi isminden kaynaklanan, geçen gün röportajında da söylemişti ya, sen o soruyu bana sordun o zaman.
Evet.
Kendi isminden kaynaklanan futbol resmi kurumlarında kendisini çekemeyenlerden, kendisinden haz etmeyenlerden dolayı fazlaca saldırıya uğradı bu sene. Bu Fatih Hoca'yı yordu. Bu Fatih Hoca'yı üzdü. Bu O kadar yordu ki Fatih Hoca'yı, zaman zaman belki de motivasyonunun düşmesine, dikkatinin dağılmasına bile neden oldu. Bana göre Fatih Hoca bu dönemde yalnız da kaldı.
Hı hı.
Çünkü kendisi yapmış olduğu açıklamalarında sürekli olarak cezalandırıldı.
Hı
Hem de hiç kimsenin cezalandırılmadığı kadar. Hakkını korumak istediği, kibar davrandığı, hoşgörüyle davrandığı, güzel sözlerle anlatmaya çalıştığı dönemlerde bile cezalandırıldı. Allah Galatasaray taraftarından razı olsun.
hı.
Allah'tan Fatih Terim'in arkasında duran çok iyi bir Galatasaray taraftarı var. Bütün dünyada bu böyle. Önümüzdeki yılların, yani geleceğin Galatasaray'ının oluşturulabilmesi için mesela kulüpler bir futbol aklı arıyorlar. Bir üst akıl arıyorlar. Galatasaray'ın böyle bir akla ihtiyacı yok. Galatasaray'ın üst futbol aklı zaten Florya'da görevinin başında. Ama Florya'daki kişinin sadece futbolla ilgilenebilmesi için, geleceğin Galatasaray'ını oluşturabilmesi için onun gerçekten kullanması, rahat ettirilmesi ve bir anlamda da desteklenmesi gerekiyor. Bütün bunlar olmadığı zaman o zaman konuya odaklanamamış bir Fatih Terim kendi amacından da yavaş yavaş uzaklaşmaya başlıyor. Nihayetinde ne kadar tecrübeli olursa olsun Fatih Terim'in de bir insan olduğunu biliyoruz yani.
Hı hı.
Onun için evet, onun için Fatih Terim'in mesela futbolcu alma satma, Galatasaray'ın mesela satması gereken oyuncular var.
Tabii ki.
Satması gereken oyuncular var ama yeni sezonun açılmasına az bir zaman kaldı.
Hı hı.
Daha bu sezon bitmedi ama şimdi bunlar ne zaman yapılacak?
Evet.
Acaba onlar şu anda yapılıyor mu görüşmeler? Bunlar çok önemli konular. Sadece futbolcu satmaları değil, alma konusu da çok önemli. Bütün bunları belli bir koordinasyon içerisinde Fatih Terim Hoca ile dirsek teması içerisinde götürülebilmesi lazım ki geleceğin Galatasaray'ının, yani önümüzdeki yılların Galatasaray'ının oluşturulabilmesi için. Bu konu çok önemli bence. Onun dışında Galatasaray Kulübü'nün mutlaka her yayında söylüyorum. Diyorum ki Galatasaray'ın etkili ve yetkili organlarda, futbolla ilgili birimlerde bir lobisinin olması lazım. Bu lobi olduğu zaman Galatasaray'ın menfaatleri korunmaz, korunamaz olmadığı zaman. Yani Galatasaray'a bir eyyam yapılsın, Galatasaray'a bir hadi sokak ağzıyla söyleyeyim, bir kıyak yapılsın anlamında değil.
Hı hı.
Ama Galatasaray'ın haklarının yenmesini engelleyecek bir lobi lazım. Bu lobi şu anda olmadığı da aşikar.
Hı hı.
Onun için bu söylemiş olduğum şartların hayata geçebilmesi durumunda ve Gençleştirilmiş, maliyeti düşük, tecrübeli futbolcularla takviye edilmiş bir Galatasaray oluşturulduğu zaman Galatasaray zaten son 2 senenin şampiyonu, son 25 yılın en fazla şampiyonu olan takımı, dünyada en çok taraftarı olan kulübü, dolayısıyla Türkiye'de en fazla taraftarı olan kulübü.
Hı hı.
Bütün bu nedenlerden dolayı Galatasaray'ın tekrar şampiyonluklara koşması çok zor olmayacaktır.
Hı hı. Bu şekilde önerilerin var tabii ki.
Evet.
Ben de umuyorum yani Galatasaray çok köklü, çok değerli kulüplerimizden biri. Umuyorum yakın zamanda bir şeyler rayına oturacaktır. Senin de söylediğin şeylerle birlikte çünkü çok da haklısın söylediklerinde.
Tabii bütün bunları Nergis lafını kestim. Bütün bunları varsayım olarak söylemediğim için reel 1905'te kurulduk ama son 25 seneye ambargo koydu Galatasaray.
Buyur. Hı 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 hı.
Milletin kupası yok müzesinde. Galatasaray'ın müzesinde kupa koyacak yer kalmadı. Bütün bunlardan dolayı da algı yönetimlerinin olması ve Galatasaray'ın, bakın çok net söylüyorum, fanatik olarak da söylemiyorum, Galatasaray'ın ötekileştirilmesi gerekiyor. Galatasaray ötekileştirildiği zaman Galatasaray dışındaki kulüplerin biraz daha başarılı olma şansları doğuyor. Onun için Galatasaray ve diğerleri olarak bir algı oluşturulup Rize maçıyla başlayan operasyonda başlayınca üstüne üstlük Galatasaray'ın defans hattı, kalecisi, forvetinin tamamı hepsi sakatlanınca, bu sakatlıklarda 6 aylı 8 aylı sezonu kapattıran sakatlıklar olunca doğal olarak başarılı olma şansınız ortadan kalkmış oluyor.
Hı hı. Evet.
Onun için hiç kimse burada teknik ekibe falan da bir suç bulmaya kalkmasın. Ben böyle saçma sapan bir iki tane yaşı, başı, tecrübesi ne olduğu belli olmayan insanların yaptığı yorumları da görüyorum. İnsanların tamamına çok ciddi saygım vardır. Ama sana 9 sene teknik direktör olup 8 tane lig şampiyonluğu, 22 tane kupa, Avrupa'da kupa getirmiş bir futbol aklı, divan kurulu üyesi, bir imparator lakaplı teknik direktörüne ve senin içinden gelmiş bir teknik direktöre bu kadar sahipken de bunları yazmak çok abes, çok haince geliyor. Bunları kimler yazıyor, kimler kimlere yazdırıyor, bunları bilmiyorum. Ama kimse bunlara itibar etmesin. Fatih Terim Galatasaray'ın yaşayan en büyük efsanesidir. Kendisi desteklendiği takdirde, büyük Galatasaray taraftarıyla buluştuğu takdirde Galatasaray tekrar kupalara ambargo koyacaktır.
Peki. Şimdi tabii Arda Turan meselesine bir geçeceğiz ama onları en son konuşalım istiyorum. Öncelikle bir yabancı sınırlamasına dair yeni kurallar geldi. Onun hakkında ne düşünüyorsun onu da bir sorayım.
Ya aslında şöyle Nergis, yabancı sınırlaması Türk halkına ve Türk futbol severlerine, spor severlerine diyeyim, doğru aktarılmadı.
Hı hı.
Biraz da kasıtlı olarak bu yapıldı. Çünkü yabancı kuralı olarak değil ki. Burada esasında bu 14 yabancı mecburi kuralı değil. 14 Türk mecburi kuralı. Mesela siz 14 Türk'ü mecbur olarak kadronuza almanız gerekir diye bir kural çıkarıldı.
Hı hı. Evet.
Yani siz 14 Türk'ün yanında 14 Türk yerine 28 Türk'le kadronuzu oluşturduğunuz zaman size kimse ya sen niye yabancı almıyorsun kardeşim deme hakkına sahip değil ki.
Evet.
Hani o zaman neden doğru anlatılmadı şimdiye kadar? Yani bu kuralı Fatih Terim Futbol Federasyonu'ndayken, TFF'de görevliyken, milli takımlar koordinatörüyken aldı diye, sadece Fatih Terim aldı diye mi bu kuralın değiştirilmesi lazım? Hayır, hiç öyle bir şey yok. Siz çıkın 28 Türk'le oynayın. İlk 11'inizi de 11 Türk'ten oluşturun. Hiç kimse kural gereği size bir şey söyleyemiyor. Bakın yabancı sınırlaması varken tam tersine bir şey vardı. Mesela Galatasaray, şimdi ben böyle insanların ismini vererek konuşmak istemem ama örnek verirken de doğru olarak konuşmamız gerekiyor. Galatasaray iki transfer yaptı bu kurallar yabancı sınırlaması varken. Veysel Sarı ve Tarık Çamdal transferlerini yaptı. Şimdi yabancı sınırlaması olduğu zaman ne oluyor biliyor musunuz? Normalde bir oyuncunun değeri 500 bin euro ise bu kuraldan dolayı yabancı Türk futbolcular kendi hak ettiklerinin çok üzerinde bir değer üzerinden satılmaya kalkılıyor kulüpler tarafından ve bonservis fiyatları çok yükseliyor. Şimdi Tarık Çamdal'ı 5 milyon euroya bonservis parası verdin.
Hı hı.
Nerede Tarık Çamdal?
Evet.
5 milyon euro bonservis parası olan bir oyuncu şu anda nerede oynuyor, ne yapıyor? Bilen yok. Ama tam tersini düşünelim. Bu kural uygulamaya koyulduğu zaman, 14+14 kuralı koyulduğu zaman Türkiye'den Avrupa'ya transfer olmuş bütün dönemler içinde Türk futbol tarihinde hiçbir şekilde görülmemiş bir rakama, bonservis ücretine ulaşıldı. 220 milyon euroluk bir futbolcu satışı gerçekleşti. Ülkemize 220 milyon euro döviz geldiği gibi göğsümüzü kabartacak şekilde Merih gibi, Cengiz Ünder gibi, Yusuf Yazıcı gibi, Ozan Kabak gibi futbolcularımız Avrupa kulüplerine gidip ilk 11'de oynamaya başladılar. Şimdi bu kuralı Türk insanına anlatmadığınız zaman o zaman bu işin altında başka bir neden vardır.
Hı hı.
Bu nedenin de adı sakın Fatih Terim antipatisi olmasın. Sakın Fatih Terim'in koymuş olduğu, ya siz Türkiye'de ister Fatih Terim olsun, ister Şenol Güneş olsun, ister Mustafa Denizli hocamız olsun, bunlar bir değer. Bu değerlerin 40 senesi futbolun içerisinde antrenör olarak geçmiş, futbolcu olarak geçmiş. Şimdi bu insanların söylemiş olduklarını eğer ciddiye almazsanız, uygulamaya koymazsanız Türk futbolunda bugüne kadar zaten yakalayamadığınız başarıları bir daha yakalayamayacaksınız demektir. Şu anda ben mesela soruyorum. Aklıma geldi.
Türk Futbol Federasyonu'nda bu kuralları yabancı kuralı mıdır, artık Türk kuralı mıdır dediğimiz yeni kuralları hangi futbol aklı neye dayanarak oluşturuyor? Bu fikri kim veriyor? Böyle bir üst aklın o mesela şimdi tabii ben bunları konuşuyorum ya, yarın bunlar kesilecek, koyulmayacak. Ama Türk Futbol Federasyonu'nda böyle bir üst akıl var mı futbol aklı? Bana göre yok. Yapanlar peki tecrübeli olanların koyduğunu niye kaldırıyorsunuz? Kişisel çekememezlikten dolayı mı kaldırıyorsunuz?
Hı hı.
O zaman siz o kişiye, Fatih Terim'e mi intikam almış oluyorsunuz? Yoksa Türk futbolundan mı intikam almış oluyorsunuz? Sonuçları ortada. Daha önceki dönemlerde yapılmış olan bütün yabancı statülerinde hiçbir oyuncun yurt dışına doğru düz gidememiş, başarılı olamamış. Tabii olmuş olanlar var. Tugay gibi, Alpay gibi zamanında gitti.
Hı hı.
Sağ olsun Arda Turan gitti, Emre Belözoğlu gitti. Ama bunlar çok uzun yıllar içerisinde farklı dönemlerde gittiler. Ama bu kurallar 14 artı 14 kuralı geldikten sonra ne oldu? Biraz önce saymış olduğum oyuncular hem yurt dışına transferlerini oldular, hem ülkeye büyük dövizler kazandırdılar ve hala Türkiye'den de izlenen oyuncular var. Hala yurt dışına gidecekler. Onun için bu kuralları koyan insanlara çok itibar etmek istemiyorum.
Hı hı.
Yani verdikleri kararın doğru olduğuna inanmıyorum. Bence Türk sporuna zarar veriyorlar. Bu konunun bir daha gözden geçirilmesini aslında düşünüyorum yani. Ama kural herhalde artık yapacak da bir şey kalmadı.
Hı hı.
Ama Galatasaray bugün bir itirazı oldu bu konuda.
Evet. Hı hı.
Bu konuyla ilgili sadece itiraz yazılı olarak bence kalmayacaktır. Bu işin devamı gelecektir. Bu konuyla ilgili bazı toplantılar yapılıp bazı açıklamalar yapılacaktır. O açıklamalara göre de insanların bir kere daha şapkalarını önüne alıp düşünmesini ben de bir Türk futbol severi olarak, bir taraftar olarak rica ediyorum.
Hı hı. Peki. Şimdi gelelim bireysel oyunculara. Tabii yine Arda'yı soracağım ama sonuna kadar izlesinler diye en son soracağım Arda'ya. Bir sorum olacak öncelikle. Hatta bir izleyenimiz de az önce merak etti. Ben de merak ediyorum. Bir kaleci transferi gerçekleşecek mi? Acaba onu var mıdır bir bilgin? Yani çünkü herhalde yeni sezonda Muslera Şubat gibi falan herhalde dönebilecek.
Evet.
Şubat'a kadar da bayağı bir süre var. Okan'la da biraz zor gözüküyor açıkçası gördüğümüz kadarıyla.
Şimdi tabii ikinci kaleci olarak bekleyip birdenbire takıma girip ve bu kritik dönemde önündeki defansın tamamı yokken, forvetlerin yokken kaleyi devralmak Okan adına, kalecimiz adına zor bir dönemdi.
Sen ne dersin?
Okan kötü bir kaleci değil. Okan karakter olarak da çok iyi bir çocuk.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu dönem bir şanssızlık dönemi olarak geldi ona.
Hı hı.
O zaman ben Galatasaray taraftarına şöyle bir şey söyleyeyim. Mutlaka bir kaleci transferi olacak.
Hı hı. Mutlaka.
Okan'la önümüzdeki sezonun yarısına kadar gitmemiz çok olası görünmüyor. Bir kaleci transferi var.
Peki, kaleci transferimiz var dedik.
Mutlaka.
Şimdi son olarak da Arda Turan'ı soracağım tabii ki. Herkesin çok merak ettiği, her gün aslında Galatasaray taraftarının gerçekten ne zaman geri dönecek diye yolunu gözlediği de diyebilirim. Nedir Arda Turan durumu? Var mı kulübe geri dönme ihtimali ya da herhangi bir görüşme, haber vesaire?
Şimdi tabii bak Nergis, bu konuyla ilgili her gün değişik yerlerde haberler çıkıyor. Yani bu konuda Arda'nın transfer olup olmaması durumunda konusunda Galatasaray Kulüp Başkanımız, Yönetim Kurulumuz ve Teknik Direktörümüz Fatih Terim'in birlikte alacağı karar esastır.
Evet.
En büyük rakiplerimiz Fenerbahçe ve Beşiktaş için söylüyorum. Onlar ileriki yıllarda uluslararası ilişkilerini devreye sokacak.
Hı hı.
Kendilerinde bir üst akıl olarak, sportif direktör olarak uluslararası ilişkilerinde devreye sokabilecek oyuncularını şimdiden hazırlamaya başladılar.
Evet.
Ne yaptılar? Beşiktaş Burak Yılmaz'ı tekrar transfer etti. 22 tane takım değiştirdi. Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Trabzon'da, yurt dışında tekrardan Beşiktaş'ta oynadı. Ama bütün buna rağmen Beşiktaş camiası kendince doğru olduğuna inandı. Biz onu eleştirmiyoruz.
Hı hı.
Kendince doğru olduğuna inandığı bir kararla Burak Yılmaz'ı transfer etti ve bence de ileride teknik kadroda ondan faydalanacaklar.
Hı.
Fenerbahçe ne yaptı? Daha önce Galatasaray'da oynamış bir oyuncuyu, Emre Belözoğlu'nu şimdi Fenerbahçe'ye alarak Başakşehir'de oynadı. Daha sonra tekrardan Fenerbahçe'ye geldi ve Fenerbahçe'de devam ediyor. Şimdiki görevi ne olacak? Sıcak.
Evet.
Neden? Çünkü Emre Belözoğlu'nun yurt dışı tecrübeleri, yani Newcastle United, Inter, Atletico Madrid, oradaki oyuncularla kurmuş olduğu ilişkiler, yabancı dil bilmesi, Fenerbahçe'ye bir futbolcu lazım olduğu zaman araya aracı sokarak değil, direkt kendisi direkt olarak kendisinin araması, temasa geçmesi, belki daha ekonomik ve daha kaliteli olan oyuncuları Avrupa'yı bilmesinden dolayı arkadaşlarının önerileriyle doğru orantılı olarak kendi kulübüne kazandırabilmesi açısından Emre Belözoğlu da aslında bu bakımdan doğru bir karar Fenerbahçe adına.
Hı hı. Evet.
Şimdi Galatasaray yaşayan en büyük efsanesi Fatih Terim. Ama Fatih Terim'den sonra da mesela Fatih Terim'in bir başkanlık durumu söz konusu olsa mesela veya bir başka durum söz konusu olsa Galatasaray'ın da önümüzdeki 3-5 yıl içerisinde böyle bir futbol aklına, uluslararası tecrübesi olan bir kişiye ihtiyacı var.
Hı hı. Hı hı.
Bu kişi Türkiye'de futbol kariyeri en yüksek olan, Avrupa'da tek Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırmış, Avrupa'da dünyanın bir numaralı sırasında Barcelona'da oynamış tek Türk sporcusu, futbolcusu olan Arda Turan'la değil.
Hı hı.
Arda Turan Galatasaray'dan başka takımın Türkiye'de formasını yani o anlamda giymedi.
Tabii.
Mesela Başakşehir'de oynadı ama başka takımlarda, ezeli rakiplerde oynayıp Galatasaray taraftarının gönlünü kıracak bir durumla hiç kimsenin karşısına gelmedi.
Öyle mi? Hı hı.
Arda Turan'ın bir şeyi olmadı bugüne kadar.
Hı hı.
Bir olumsuzluğu olmadı. Bence Arda Turan bütün bu saydığımız nedenlerden dolayı Galatasaray'ın ilerideki bir üst aklı olarak düşünsenize ya, Messi ile beraber aynı takımda oynamış, Suarez'le aynı takımda oynamış, Iniesta ile aynı takımda oynamış. Yani o kadar önemli oyuncularla ki döndüğün zaman da teknik direktörler bazında da Atletico Madrid, Diego Simeone bunlarla beraber
Tabii.
teknik direktör ilişkileri yaşamış bir oyuncu. Şimdi bu ilişkileri ileride devreye sokan Arda Turan'ın Galatasaray şu anda Galatasaray'da bırak ileride de bir futbol aklı olarak Galatasaray kulübünün içinde yer alması lazım.
Hı hı.
Belki bir yaş olarak o zaman daha da yaşlanmış, tribünde olan ya da evde televizyon başında veya başka görevlerde olan bir insanlar olabiliriz. Ama Arda Turan'ın takım elbisesiyle sahanın kenarında olması lazım.
Hı hı.
Ne için olması lazım? Galatasaray'ın âli menfaatleri için olması lazım. Ha, hiçbir nedenden dolayı sadece olmasına da altında birileri bir şey söylüyorsa iki neden ararım. Ya Galatasaraylı değildir ya da Galatasaray'ın başarılarını istemiyordur. Ben kendi adıma konuşuyorum. Bu Oğuz Altay'la ilgili bir durum.
Hı hı.
Ben Galatasaray'ın başarılarını çok önemsiyorum. Galatasaray'ı çok seviyorum. Bunun için de Arda Turan'ın Galatasaray'da olmasını gerçekten çok istiyorum. Bunun için de Galatasaray taraftarlarının ne gerekirse yapmasını istiyorum açıkçası.
Hı hı.
Bu benim şahsi
Yok, kesinlikle ben de sana katılıyorum Oğuz abi. Bence de Arda Turan bir an evvel şu böyle süreç uzamadan Galatasaray'a tekrar gelmeli ve dediğin gibi daha sonra da takım elbisesiyle kendinden üstlere yardımcı olmalı Fatih Hocası'na. Valla iyi olur.
bu potansiyel fazlasıyla Arda Turan'da var. Onun o sokaktan yetişme tarzı da o liderliği de kendisine getirmiş durumda.
Evet.
22 yaşında Galatasaray'da kaptan olan insan bunu başarabilir.
Hı hı. Kesinlikle. Sevgili Oğuz abi, çok teşekkür ediyorum sana. Ağzına sağlık. Eyvah, tam ağzına sağlık derken dondu. Heh, tamam, düzeldik. Çok teşekkür ediyorum abi. Ağzına sağlık.